Evet, canlı yayınımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün canlı yayında, evet, gördüğünüz üzere Brawl Talk yarın yayınlanacakmış arkadaşlar. Yarın muhteşem bir güncellemeyle karşınızda değiliz ama yine de muhteşem bir Brawl Talk'ta karşınızdayız. Brawl Talk'ta neler gelecek göreceksiniz arkadaşlar. Evet. Gelelim seçip oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şimdi
No rest for the wicked.
evet. Brawl Stars'ta ne gelebilir? Yeni bir karakter gölgesini gösteriyor bize şu anda. Acaba o karakter gölgesi ne olabilir? O karakter neye benziyor? Bunu düşünelim. Acaba ne olabilir bu karakter? Yani siz yorumlara yazın bakalım. Bu karakter ne olabilir? Ultisi ne? Ya da ne ya da mesela bu kar topu atıyor Gale. Acaba yeni karakter ne atabilir? Ya da yeni karakterin türü ne? Onu yorumlara yazın bakalım. Acaba yeni karakterin türü ne? Özelliklerinden bahsediyoruz şu anda biz. Oyun da uzun sürdü gerçi.
I might be slow, but I can sure make it snow. Jeez Louise. Oh dear.
Atabilirsin. Evet, biz kazanacağız. Neyse. Canlı yayında Brawl Talk'ta bahsediyor şu anda, kazanmaktan değil.
Oh, shoot. I might be slow, but I can sure make it snow. Down I go.
Bu arada Brawl Talk'ta sadece karakterler değil, kostümler ve daha fazlası da gelecek. Yani yeni aksesuarlar ve yeni yıldız güçleri de gelecek. Belki 3. yıldız güçleri de gelir. Çünkü şu anda bütün gün 2. yıldız güçleri vardı. 3. yıldız güçleri gelme ihtimali de var yani. Ayar atacak.
Slow and steady wins the race.
Evet, kurtardım. Neyse. Şimdi gölgesini size göstereceğim arkadaşlar. Gölgesine bakarak acaba bu karakter neye benziyor? Bunu söyleyebilirsiniz bana. Evet. Bitti. Tamam. Hızlıca karakterin neye benzediğini göstereceğim size.
Slow and steady wins the race.
Evet, haberlere gelin. Evet. Star Park 22 saat 30 dakika 22 saat 30 dakika sonra yayınlanacakmış. Evet, şu anda 6 Eylül, 7 Eylül'de yayınlanacakmış arkadaşlar. Evet. 7 Eylül'de yayınlanacakmış ve sanki biraz Bibi'ye benziyor sanki. Evet. Acaba Demonik Bo, yani şeytani Bo yayınlanacak mı? Ya da ne bileyim işte Zombie Bee ya da Archie Bee yayınlanabilir yani. Efsane bir güncelleme bizi bekliyor birkaç gün sonra. Yani Brawl Talk'tan sonra 3-4 gün sonra güncelleme yayınlanacak. Evet. Kesinlikle Bibi'ye biraz benziyor ama Bibi değil yani. Yeni bir karakter bu. Kesinlikle yeni bir karakter. Peki karakter ne olmalı yani? Değişken mi? Gizemli mi? Destansı mı? Ender mi? Süper ender mi? Yoksa kupa yolu bir karakter mi? Çünkü bildiğiniz kadarıyla bir önceki güncellemede kupa yolu 50.000 olmuştu. Evet, göstereyim size. Evet, 50.000 kupa yolu. Peki bir önceki kupa yolu ne kadardı? Tabii ki de 14.500 kadardı. Evet, bu kadardı. Ama şimdi kupa yolu karakterler de gelebilir yani ve yeni oyun modu da gelecek arkadaşlar. Kesinlikle yeni oyun modu da getirebilirler ve yeni haritalarda. Süper Şehir saldırısında kesinlikle böyle bir oyun getirmişlerdi arkadaşlar ve böyle bir harita da getirdiler. Tasarımda falan değiştirdiler. Evet, göstereyim size. Sıcak bölgeyi geri getirmişlerdi. Ama biz bir sonraki güncellemede neler geleceğini konuşuyoruz arkadaşlar. Neler gelebilir?
Evet, yeni karakter GC gösteriyor yani. Gizemli olabilir mi? Soru işareti koyunca ben de gizemli olabilir mi dedim ama gerçi söylediğimde biraz mantıksız yani. Çünkü gizemli yani bilinmiyor yani. Bu savaşçı Brawl Talk yayınlanınca gösterecek diye soru işareti koymuşlar yani. Acaba yeni savaşçı bence değişken olabilir. Çünkü değişken yeni diye üçüncüsünü de getirebilirler. Ama yine de hemen emin olmayayım yani. Gizemli de dedim. Gizemli söylemem biraz saçma oldu. Ama kupa yolu gelebilir yani. Kupa yolu 50.000 olduğu için gelebilir. Ve yeni oyun modunda artık kupa yolunda göstersinler. Yani eskiden gösteriyorlardı. Şu kadar kupaya sahip olursan şunu açacaksın diye bak. Bakın, takım etkinlikleri diye diyor. Bu kadar kupa olunca takım etkinlikleri geliyor yani. Ve süper şehir saldırısı. Süper şehir saldırısı da gelecek mi onu bilmiyorum yani. Gideceğinden emin değilim yani. Neyse, yayınımızı da kapatalım arkadaşlar. Evet. Yayınımızı kapatıyorum.